Arkadaşımız diyor ki okulumuzda yemek dağıtmak istiyoruz. Daha daha çok okulumuzda yabancı öğrenciler var. Dışarıdan gelen maddi durumu iyi olmayan öğrenciler var. E, ve burası İmam Hatip Lisesi. Zekatımın bir kısmını bu organizasyona verebilir miyim? Yemek dağıtan bir organizasyona. Bu konuyu siz birazcık açıklamıştınız geçmişte.
Hı hı. Veremez. Yani zekat malı orta malı olamaz. Yani ziyafet zekat malıyla ziyafet verilemez. Mesela kefaret malıyla altmış tane fakiri oturtursun, sabah öyle doyurursun masada. Onda hedef nedir? Doyurmaktır. O olabilir. Ama zekat malı mülkiyete girmedir. Orta sofrası veya ziyafet e, mülkiyete giren bir şey değildir. Buna ibaha yoluyla insanlara ikram e, denilir. Dolayısıyla zekat bu yönün için kullanılamaz. Zekatı ona bulgur olarak verebilirsin, pirinç olarak verebilirsin, diğer eşya olarak verebilirsin ama şahsın mülküne girmeli. Bu şekilde e, orta yemeğe, mutfak yemeği veya meydan yemeği olamazlar. Evet, bu kullanım yanlış olur.